Evet arkadaşlar, bakın şimdi çok güzel bir tane yarışma yapıyorlar. Biberondaki suyu içeceği artık ilk bitiren kazanır.
Biberonu kim önce bitirecek?
Bitirmezsen bugün eve gidemiyorum.
Güveniyor musunuz?
Ben bitirsem de eve gidiyorum.
Gidiyorsun.
He, bitirmesem de.
Güveniyor musunuz? Bitirebilir
Vallahi ben çok güveniyorum kendime.
Evet. Birkaç taktiğim var da bir deneyeceğim şimdi. Birkaç taktiğim
Millet boş. İzle bizi izle.
Çağan gel.
Ben hırsımdan yaparım gene bunu.
Peki. Peki e, Gizem ne düşünüyorsunuz?
Bence Tayfun abi kazanacak.
Evet.
İzleyelim o zaman.
Ben Tayfun amcamı.
Tamam. Amcan orada değil mi?
Ben Tayfun amcayı tutuyorum. Ben Tayfun amcamı tutuyorum. Ben Tayfun amcayı tutuyorum. Herkes Tayfun amcayı tutuyor.
Ali Bey, sizce kim kazanacak?
Vallahi bence Murat tehlikede.
Murat tehlikede.
Murat tehlikede.
Cihan seni.
İçmeyelim ha, köpeği yesin, gazı yesin. Ne?
Onlar mı tutacak biz mi tutacak?
Biberonlara bak.
Evet.
Biberonlara
Meyve suyu.
Herkes el arkaya bak. Çocuklar geriye çekilin.
But you gonna stay back or here?
Bakalım meyve suyunu önce kim bitirecek?
Kardeşler burada bizi. Çam bunlar burada izleyin.
Herkes kenara geçsin ki arkadakiler görsün. Kenara geçelim. Herkes görsün diye kenara geçelim.
Evet arkadaşlar, yarışmamız var.
Yarışmamız başlıyor.
Bakın arkadaşlar, kuralları söylüyorum.
Biberondaki meyve suyunu ilk bitiren kazanıyor. Maşallah bu köpük.
Cihan el ele tutacak.
Eller arkaya.
Evet, bir.
No, bir dakika. Şimdi krono, kronometreyi başlatayım.
Kim erken içerse.
Kim erken bitirirse o kazanacak.
Tamam.
Tayfun amca.
Bir dakika.
Tayfun amca. Rüzgar bu Tayfun amca. Tayfun amca.
Okay, herkes are you ready? Okay, three, two, one, go.
Haydi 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 haydi. That's good one.
İsman Amca kazanıyor.
dalga, İsmail dalga.
Ay bu kazanıyor.
O döküyor, o döküyor.
Sıkıyorum, sıkıyorum.
Gizem sık, Gizem sık, Gizem sık.
Sık sık bastır.
Dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor.
Sizinki kabul olmaz.
Ben yardım ederim.
Yarısı döküldü ama.
Dökülüyor ama ne yapayım, sıkıyorum.
Hadi Cihan.
Hadi İsmail, hadi, hadi, hadi. Hadi dale dom, dale, dale.
Hadi Hıdır, hadi güveniyorum.
Cihan boğuldu mu ne?
Kazandı. Hepsi döküldü.
Hayır, tutuyorum ama şu an sıkıyorum, ne yapayım? Ah!
Bir tanesi diskalifiye oldu. Devam edin siz.
Tayfun amca ya kaybettim.
Hadi hadi az kaldı hadi.
E, bu yarısını döktü, bununki kabul olmaz.
Bir şey olmaz, ağzına giriyor.
Yok, dökülme kabul olmaz. Aferin Cihan. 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 İsmail, İsmail derken.
Hadi bitiyor.
Hadi Tayfun, hadi Tayfun.
En az sizinki
Gizem sık, Gizem millet sıkıyor, sen sıkmıyorsun.
Bana bastır o. Tayfun amca.
En az.
Böyle yapacağım.
Nefes al, nefes al.
Hadi Tayfun, hadi Tayfun. Tayfun'unki bitti.
Bitti, bitti. Ama onunki yarısı gitti. Yarısı döküldü.
Bitmemiş, bitmemiş, bitmemiş. Bitmemiş, hepsi bitecek.
Yarısı döküldü.
İçinde var, içinde var, daha var. Daha var, daha var içinde.
Bitti. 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 Bitti o zaman.
Şa-
Tayfun amcamınki de bitti.
Şampiyon.
Tamam, tamam.
Şampiyon.
Ben mi?
Cihan.
Tebrik ederim Cihan'la Murat.
Şampiyon.
Ya yok, öyle kaynak
İkiniz kaldınız.
İki kişi kazandı.
Yerde bir de
Tamam, bu sefer normal şişede devam ediyoruz.
Bir şey diyeceğim. Ama bu patladı.
Sona iki kişi kaldı.
Ama ben de sıktım.
Ben kazandım.
Bir daha yapalım mı iki kişi?
Hayır.
Evet, şampiyon. Sona iki finalist kaldı. İki, iki finalist kaldı.
Hepsi yerde.
Senle o.
Lütfen yere çeker
O değil.
Biliyorum,
Nefes alamıyorum. Zorla.
Benimki patladı ama.
Bak, sizinki hepsi döküldü. Onunki hiç dökülmedi.
Ben altıma işedim.
Şampiyon. Şampiyonu ilan ediyorum.
Gönüllerin şampiyonu.
Şampiyon. Cihan.
Dayı boş ne tava.
Cihan'ın bak bir damlası dökülmemiş. Tebrik ederim İsmail seni. İsmail tebrik ederim. İyi besledin.
Şey biraz biraz.
Tebrikler.
Okey tamam siz kazandınız.
Murat
kaybettim. Anan dedi ada görüşürüz. Tamam.
Hayır sana bak bak. Sen yok kazandın.
Evet arkadaşlar.
İstediğim kişi kazanmadı. Mutsuzum.
Benimki bu kadar.
Serhat'ı gördün mü bak. Özel bastırmışlar.
Plakalar bağımlı aynı.
Öyle.
Bunun bağımlı ancak edecek.
Oo.
Bu da senin.
Kaportacı da sen.
Önceden biliyormuş ya.